Adam yürüyor lan.
Mertcan arkaya yaslan bak ya, rahatla rahatla. Rahatla kanki, bu senin oyunun. Bu senin oyunun, Mert kazanacak abi.
Bana destek ver, bana destek ver.
Ben hissediyorum abi bak.
Destek ver bana, destek ver Nihat.
Nihat istekli.
Ah!
Ananı.
Ah.
Yavuz tek gol yesen gitti.
Gelmişti.
Değişikliğe bak kanki, değişikliğiniz
Ha?
Kornerden gol attı.
var.
Kanka yapma onu, yapma yapma yapma. Adam gibi at. Kaleci alacak şimdi.
Gol.
Ah be. Biraz düzgün bir
Ver kaç.
ıslıklayın ama.
Koş kanka koş.
Oğlum bu adamı ne taktik yaptın?
Koş koş.
Koşamıyor adam lan.
Koş amına koyayım koş.
Allah şunu al.
Ah!
Ananı sikeyim bayıldı herif amına.
Ah diyor. Ah dedi lan.
Oğlum çok kötü.
Oh! Heyecanlıyım abi. Ver şunu.
Oğlum ne oluyor amına?
Islıklayın lan amına koyayım.
Oh, ıslıklıyorlar oğlum. Oğlum salyangoz korkuyorum amına ıslıklayınca.
Öyle bir şey mi var lan?
İlk defa duydum ıslıklayınca korktum. <laughs> Vallahi ilk defa duydum ama.
Oğlum ıslıklayınca nasıl kork?
Aa, hiçbir şey yok, hiçbir
Oha!
Hadi Yavuz, hadi Yavuz,
şey yok.
Oha!
hadi.
Oo!
Çok iyi.
Oh!
<laughs>
Bağırmayın oğlum. Siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum camı açık camı oğlum.
Oğlum siz ne bağırtılar sanacaklar amına koyayım.
Sikiyorlar sanacaklar ya.
<laughs> Mert.
Adam mekanını kapattıracaksın adam. Aşağıya ver lan, aşağı ver.
Ver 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 ver. Çok iyi.
Nelson koş Nelson.
İçeri girecek. İçeri. Abi bu adam belli ne yapacağı Yavuz.
La vurdurma ona lan.
Lan vur aşağı.
Ulan amına koyayım.
Mert.
Kanka şu adamı
Mert
Kanka dur.
vursana.
seni var ya eline vere
Heyecanlandım.
Oğlum ben de heyecanlandım amına koyayım.
vere sikeceğim Mert. Seni eline vere vere Mert.
Gel lan gel.
<laughs>
Yemin ederim senin
Boş.
Ananı sikeyim geliyor geliyor.
eline vere vere. Rashiçeyle onunla bununla ya Allah.
Vur.
Oh ne vurdu?
Oğlum kale orada değil. Kale orada değil.
<laughs> Nereye vurdu lan?
Aa.
Adam kale.
Mert senin eline.